Merhaba, KN Master'ın KN2000 modelini intercom'unu aldım. Elime ulaştı. Şimdi kutuda ne var ne yok sizlere göstermek istiyorum. Kutumuz bu şekilde. Kutunun hemen yan yüzeyinde özellikleri yazıyor. Şöyle size göstereyim tek tek. Kutumuzu açalım. Evet, bir sticker'ımız bu neymiş? Bu da yine KN Master'ın buff'ı. Bu da hediye. Kullanma kılavuzu ve garanti belgesi. Kutu içeriği de burada iki tane mikrofon, iki tane mikrofon ve kulaklıklar burada. Hem kapalı kask için hem açık kasklar için mikrofon var. İki tane kulaklık var. Burada vida ve alyan var. Yapıştırma için kaska. Bu da sıkıştırarak cihaza takabileceğimiz bir aparat. Ve son olarak da şöyle çıkartayım. Evet, asıl olay da bu. Şu kadar büyüklükte ve böyle kaymayan, hani kaymaz plastik gibi. Dokusu çok güzel.
Ben çok araştırma yaptım. Ben bunu zaten genelde tek sürüyorum. Çok nadir grupla sürdüğüm oluyor. Müzik için, genelde müzik için ve telefon konuşmaları için araştırdım. İşte bakalım, daha kaska monte edeceğim. Deneyimlerimi sizle tekrar paylaşırım.